Szymanski! Fenerbahçe 2-0 öne geçti. Abi siz ne biçim oynuyorsunuz ya? Satmışlar bunlar maçı ya.
Gol! Icardi! O nasıl gol? O nasıl gol? O nasıl gol? Drogba gol attı Drogba. Baba, baba. Yeah!
Uzun yıllar unutulmayacak bir gol. Fark ikiye çıktı.
Aşkın olayım seni benden gafil et tattirattara. Vur! Vur Icardi! Ah!
Kameraya girdim ne yapıyor?
Oosterwolde bastı.
Ya hiçbir şey yok be.
Çok kolay bir faul kararı İngiliz hakemden. Hem tribünlerin hem Oosterwolde'nin tepkisi var. Zanotti şimdi kalktı ayağa. Araltso.
Abi biraz daha hareketli oynamamız lazım ya. Çok yaslanıyoruz ya geriye.
Ribeiro.
Pres şey yok, pres yapamıyoruz adamlar ya da adamlar iyi çıkıyor.
Böcek var kanka.
Alan
Arkadaşlar böcek ya. Ya kanka ya. Hiçbir şey yok ya.
Kırmızı,
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kırmızı lan. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı.
Hiçbir şey yok.
Kırmızı.
Lan! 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 Sana! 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 Aman Allah'ım! Aman Allah'ım!
Abi bunu koy.
Oğlum sen ne yaptın ya?
Abi bunu koy.
Abi sen ne yaptın ya?
WhatsApp'ta bildirim geldi abi bu arada. Ben salladım komple ya.
Oha! Abi! Sara!
Baksana vallahi bak.
Sara Sara! Sara Sara!
WhatsApp'ta bildirim geldi abi.
Oha ya! Ağlama lan. Oğlum 10 sene olmuş zaten. Bir sene daha alma ne var ya? Üzülme bu kadar ya. Seneye Neyi satılmış oğlum adamlar küme düşecek zaten.
Satılmışlar.
Çekildi ya resmen.
Hadi lan 3 gol ya. Girelim
Yok ya. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Şanlı Galatasaray. Şu an kaleci satmış maçı.
İşin
Zaten golleri izleyince siz de göreceksiniz yani o.
Ay ya kapat ya şu kumandayı kapat ya. Vallahi izlenecek bir şey değil ya. Kaleciye bak ya. Ya vallahi kapat
Kaleci lan.
Ya, ya şunu araştırsınlar ha böyle bir şey yok.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü 63. dakika 22 numara Mercan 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 Teşekkürler 12 numara.
Döndü. İlk Icardi. Ali Sami Yen'de bir kez daha aşkın olayım zamanı. İşte Osimhen'den. Icardi sevinişi harika gol attı. Harika gol attı Mamadou Fall.
Sağ sağ ve gol! Kasımpaşa attı 3-2. Sağ bomboş.
Kerem Demirbay. Japon eline sıçarım bak. Eline götüre sok.
Allah! Gol! Gol be! Gol be! Gol be! Gol geldi gol! Gol be!
Yazıklar olsun size.
Aşk.
Ortaya Hakan. Sekti top. Atak tazeleyeceğiz. Arda Güler. Arda sağ ayağıyla bu kez uzak nokta. Gol!
İşte bu!
Gol Samet!
Samet! Bravo!
Çok eleştirildi.
İşte bu be!
Geldi.
Samet Akaydın!
İşte bu be!
Samet.
Yeah!
Sekti.